Ayşe Hanım merhaba.
Merhaba doktor hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün daha iyiyim.
Var mı bir şikayetiniz?
Ondan sonra ağrım oldu ama hemşire arkadaşım sağ olsun pansumandan sonra ağrı kesicim yapıldı, rahatladım.
Evet, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok Akşam saatlerinde evde tüpümüz bitti. Ee, ertesi gün Arife olduğu için erken saatte uyandım. dokuza doğru tüp bayisini aradım. Tüpü istedim. Getiren kişi tüpü ben mi takayım, siz mi takacaksınız dedi. Ben anlamam dedim, siz, siz takacaksınız dedim. Geldi, e, dolabın içinden bitmiş tüpü çıkartıp dolusunu taktı. Yerine yerleştirmeden bana bir abla ocağı açıp dener misiniz dedi. Hemen yani bir iki üç saniye hemen ocağın orta gözünü açtım, çakmağını çaktım, yandı ve kapattım. Daha sonra tüpü e, do, tak, değiştirmiş olduğu tüpü dolabın içine yerleştirdi. Kapağını kapattı, kapıda ödemesini yaptım ve gitti. Gittikten e, sonra ben yatak odasına geçtim. Bir beş on dakika daha uzanayım dedim. O ablam rahatsız, ona bakıyordum. E, o seslendi bana salondan. Bir de köpeğimiz vardı. O havlıyordu yoğun bir şekilde. Ablacığım dedi, mutfaktan çok yoğun bir ses geliyor, bakar mısın dedi. Hemen fırladım yatak odasından. İnanılmaz bir şekilde bir ses geliyordu. Böyle hani tazikli su sıkılır ya arabalar yıkanırken, foş diye böyle bir su sesi. Onun gibi bir gaz kaçağı sesi vardı. Tüp patlayacak ablam, gaz kaçırıyor dedi ablam. Yine de ben onu, o tehlikeye rağmen mutfağa girdim. Uzaktan işte bir metre mesafede ocağın gözlerine baktım, kapalı mı düğmeleri diye. Kapalıydı ve o esnada ocağın altından mavi alev çıktığını gördüm. Ve aynı anda patlama oldu. O patlamayla ben alevin alev aldım. Ablamın koluma dokunduğunu hatırlıyorum ve daha sonra daha şiddetli bir patlama oldu ve bizi mutfaktan salona fırlattı. Kafamı duvara çarpıp yere düştüğümü hatırlıyorum. Yarı bilinçli, yarı bilinçsiz bir şekilde banyoya gidip duşun altına girdiğimi biliyorum ablamla birlikte. Kendimizi söndürdük ve o anda oğluma, oğlum yüz on ikiyi ara, yangın olduğunu söyle dedim. Oğlum on altı yaşında. iki üç dakika içerisinde çok uzun sürmediğini hatırlıyorum. A, İtfaiye geldi.
Polis araçları, ambulanslar hepsi aynı anda geldi. Yaşadığımız çok korkunç bir olaydı. Benim hiçbir hatam yok olayda. Yani bunun önlenmesi için firmaların gaz tüp, tüp bağlantısını yaptıktan sonra bir sistemleri olması gerekir. Hani bir iki üç saniyede abla bir kontrol eder misin, yanıyor mu demekle bu iş olmaz. Tüpten başlayarak dedantöründen ocağa bağlantı yerine kadar gaz kaçağı olup olmadığını kontrol etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü üzerinden çok uzun bir süre geçmedi. Hatta bence tüpçü mahalleyi bile terk etmemişti daha olay olduğunda. Her şey bir üç beş dakika içerisinde oldu bitti. Kabus gibiydi. Biz çok şanslıyız, yaşıyoruz. Ölebilirdik.
Artık ülkemizde evlerde özellikle doğal gaz kullanılmakta. Ancak halen e, tüp gaz kullanılan yerler de mevcut. Dolayısıyla tüp gazlarının değişiminin ehil kişiler tarafından yapılması ve kontrol edilmesi takıldıktan sonra çok mühim. E, eğer yanık oluştuysa da ivedilikle e, üzerindeki kıyafetler çıkarılmasını beklemeden, çünkü kıyafetler çıkarılırken de hem süre kaybı hem de e, yanan kısımların soyulması oluşabildiği için öncelikle en kısa surette e, duş yapılabilecek veya yıkanma işleminin yapılabileceği bir yere gidip, eğer evdeyse tabii duş altına girmek isabetli olacaktır.